Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni şarkı yaptım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben şarkımıza başlıyoruz. Şarkımız üzücü ama acık. Ben bir gün gidiyordum birdenbire. Şimşek çarptı önüme, önümde de adam vardı. Yanımda da hastane vardı. Adamı direkt hastaneye götürdüm. Doktor bey sordu, kimliğin ne? Hastamız çok kötü dedi. Direkt ameliyat dedi. O kadar arkadaşlar, şarkımız çok üzücü. Ve bye.